ESİAD'ın çok değerli Yönetim Kurulu Başkanı, çok değerli Yüksek İstişare Kurulu Başkanı, değerli Yönetim Kurulu üyeleri, çok değerli ESİAD mensupları, DEVA Partisi'nin çok değerli Genel Merkez yöneticileri, İzmir İl Teşkilatımızın değerli başkanı ve mensupları, çok değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyor. ESİAD'ın düzenlemiş olduğu bu buluşmaya katıldığınız için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bu toplantıyı düzenledikleri için ve bizleri davet ettikleri için de özellikle ESİAD yönetimine şükranlarımı sunmak istiyorum. Biraz önce değerli başkanın yaptığı sunum aslında oldukça kapsayıcı bir sunum. Durum tespiti açısından ve Türkiye'nin ana politika hatlarının hangi yönde olmasıyla alakalı gerçekten önemli tespitler vardı sunumda. Ben de dikkatlice takip ettim. Aslında bir yandan bu sunumu takip ederken bir yandan da şunu düşündüm ki, yani aklın yolu bir. Türkiye'de gerçekten dünyayı bilen, Türkiye ile ilgili sıhhatli, gerçekçi bir vizyon olan herkes aynı kavramlarda buluşuyor. Fakat bunun nasıl uygulanacağı, hayata nasıl geçirileceği ve bütün bu güzel düşüncelerin, Türkiye için oluşturulan bu değerli vizyonun Türkiye'de nasıl uygulanacağının en önemli soru olarak karşımızda olduğunu maalesef görüyoruz. Türkiye'de şöyle bir yakın tarihimize baktığımız zaman tabii ki iyi dönemlerimiz oldu, kötü dönemlerimiz oldu. Şu anda maalesef her açıdan sıkıntılarının çok çok büyük olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Sıkıntıları halka sorduğumuz zaman ağırlıklı olarak ekonomik sorunlardan bahsediyorlar. Yani Türkiye'nin en önemli problemleri nedir diye sorduğumuzda bütün toplumsal araştırmalar hayat pahalılığı diyor, yoksulluk diyor, işsizlik diyor ve halkımızın zihnindeki en önemli sorun alanları bu olarak görünüyor. Ama bu sorunların kök sebeplerine inip baktığımızda aslında Türkiye'nin özellikle son yıllarda artan bir şekilde hukuk devleti niteliğinin kaybolmasını biz görüyoruz. Türkiye'deki özgürlük ortamının gittikçe daralmasını görüyoruz. Temel insan hakları ile ilgili uygulamaların dünya standartlarına göre, Avrupa standartlarına göre baktığımızda gerçekten son derece içler acısı duruma düştüğünü görüyoruz. Ekonomi öyle bir alan ki, ekonomi aslında bir zemine oturuyor, bir temele oturuyor. İşte o temelde hukuk var, adalet var, özgürlükler var, insan hakları var ve demokrasi var. O temeli siz sağlam atmadıktan sonra üzerine sağlam bir ekonomi inşa etmeniz mümkün değil. Hele hele Türkiye gibi Doğalgaz ve petrol kaynakları kısıtlı olan, yer altından çıkardıklarını satarak oradan gelen dövizle ekonomisini döndürebilen bir ülke olmadığımıza göre, demek ki Türkiye ekmeğini taştan çıkartmak zorunda.